Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça çevirisinden Risale-i Nur çalışmaya devam ediyoruz. 10. Sözde 6. surete gelmiştik. Es-Suretus Sadisetu. Evet, burada ne yapıyoruz? Sözlük kısmına da bakıyoruz. Bakın şöyle altta sözlük verdik. Suret, sadise, 6. Demek. İşte gel bak bu muhteşem şimendiferler, tayyareler, teçhizatlar, depolar, sergiler, icraatlar. Bakın bu metnin orijinal hali. Bu da Türkçeden Arapçaya çevrilmiş hali. Teal vanzur ila hâzihil qâtırâti dahmeti ve ila hâzihi tairâtil meşhûneti ve ila hâzihil mehâzinil hâiletil memlûeti ve ila hâzihil me'âridil enîqetil cezzâbeti ve teemmel fil icraati ve seyril umur. Kelimelerin manasına şöyle bakalım. Teal gel, unzur bak, el katırat trenler, lokomotifler, ed-dahme devasa, kocaman, dahme, et-tairat uçaklar, el-meşhune yüklü, dolu, el-mehazin depolar, ambarlar, el-haile devasa, çok büyük. Bakın az önceki dahme o da çok büyük. Haile o da aynı. El-memlu'e dolu. Meşhune neydi? O da yüklü, dolu manasındaydı. Ve eş anlamlı. El-me'arid, ma'arid, ma'aridin çoğulu nedir? Sergiler. El-enika zarif, şık sergiler. Enika. El-cezzabe çekici, alımlı, cezbedici. Teemmel düşün. El-icraat, icraatlar. Seyril umur, işlerin gidişatı demek. Peki o zaman mana vermeye çalışalım. Teal gel, venzur ila hâzihil kâtırâtit dahmeti. Şu büyük trenlere, vagonlara bak. Ve ila hâzihi tairatil meşhuneti. Ve şu yüklü, dolu uçaklara bak, tayyarelere. Burada şimendifer için bakın biz burada tren söyledik. Katırat yani. Ve ila hâzihil mehazin el hailetil memlu'e. Ve şu dolu büyük depolara bak. Ve ila hâzihil me'arid Ve el enikatil cezzabe, yani şu zarif, enika şık, zarif, cezzabe çekici sergilere bak. Ve teemmel, düşün, fil icraati, bu icraatlar hakkında, ve seyril umuri, ve işlerin seyri hakkında. Evet, bunlar gösteriyorlar ki perde arkasında pek muhteşem bir saltanat vardır. Hükmediyor. Evet, burada bir haşiye yani dipnot düşmüş. Onu okuyacağız. Yalnız şu son cümleyi okuyalım. Böyle bir saltanat kendisine layık bir raiyet ister. Bir halk ister. Önce bakın buranın Arapça çevirisini okuyacağız. Sonra haşiyeye bakacağız inşallah. İnneha, evet burada önce okuyalım. İnneha cemi'an tübeyyinu enne hünâke saltaneten azimeten hakkan tehkumu min verai sitarin. Femislu hâzihi saltanati tektadi hatmen ra'aya yelikûne biha. Evet, sözlüğe bakalım. İnneha hepsi cemi'an, cemi'an neydi? Hepsi birden. Evet, bütün bunlar. Tubeyyinu, beyyene, tubeyyinu ne yapmak? Göstermek, beyan etmek, ortaya koyar. Saltanat. Saltanat neydi? Düzen. Düzen, koordinasyon, idare değil mi? Tabi görkemli idare. Azimeten büyük, yüce, hakkan gerçekten. Tehkumu hükmetmek, hakeme tehkumu. Min verai star, perde gerisinden. Star, perde demek. Teqtadi, bu da iktida, yaktadi, iktidaen, iktiza etmek, gerektirmek, gerektirir. Hatmen mutlaka, zorunlu olarak. Reaya, reaya tebaa halk demek. Yelikune biha, ona layık olan. Bu laka yeliku, layık olmak manasında. O zaman inneha, bütün yukarıda saydıkları işte o şimendifer vesaire, bütün bunlar cemiyan hepsi tübeyyinu, tübeyyinu ne yapar? Beyan eder, açıklar. Enne hünake, olduğunu, bu hünake var demek. Enne de olduğunu, var olduğunu, saltanaten azimeten hakkan, gerçekten büyük bir saltanat, yani büyük bir yönetim, büyük bir idare, düzen olduğunu ve nasıl bir düzen? Tahkumu min verai sitarin, yani perde gerisinde hükmeden bir düzen.
Fe mislu hâzihi saltanat, böyle bir saltanat, bakın mislu gibi demek. Hâzihi saltanat yani bunun gibi bir saltanat, teqtadî gerektirir. İkteda, yaktadi gerektirir. Hatmen kesinlikle neyi gerektirir? Hatmen neydi? Kesinlikle. Reaya, raiyet, halk, tebaa, yelikune layık olan biha bunlara. Bunlara layık olan bir tebaayı, raiyeti gerektirir, ister. Evet, şimdi haşiyeyi okuyacağız. Tabii önce Türkçesini okuyoruz. Çünkü metnin aslı Türkçe. Mesela nasıl şu zamanda manevra meydanında harp usulünde silah al, süngü tak emriyle koca bir ordu baştan başa dikenli bir meşegaha benzediği gibi. Meşegah neyin? Meşe ormanı, yani böyle sıra sıra aynı şekilde ağaçların dizildiği orman. Evet, haşiyeyi okuyoruz. Fekema ennel ceyşel haile fi meydanil münaverati ev mübaşaretil harbi yetehavvelu ila ma yushbihu gâbete eşvakin bi mücerredi tesellumihi emre hudus silaha rakkibul hirabe. Evet, yine sözlüğümüze bakalım. Haşiye dipnot demek. El ceyşel haile, büyük ordu. Hail az önce de geçmişti. Büyük, korkunç, heybetli. Meydanil münaverat, manevra alanı. Manevra tatbikat demek. Tatbikat, eğitim. Mübaşeretil harp, savaşın bizzat icrası. Mübaşere bizzat demek. Doğrudan, canlı. Peki yetehavvelu dönüşmek, değişmek. Gâbete eşvak dikenlik bir orman. Gâbe orman, eşvak dikenlik manasındaydı. Peki burada ise bir mücerredi yapılmasıyla birlikte hemen tesellümihi onun alması, teslim alması. Emra, emir, talimat. Hudus silaha, silahları alın. Rakkibul hirab, süngüleri takın. Rakkibul hirab. Bakın bu da bir kalıp ifade gibi oldu. Hirab, süngüler demek. Rakkibu birleştirin, takın manasında. Peki arada bir bakabiliriz. Burası açık dursun. Et haşiye fekema ayrıca, değil mi? Bunun gibi. Ennel ceyşel haile, o büyük ordunun fi meydanil münaverat, yani manevra meydanındaki ev mübaşeretil harp veya bizzat harpteki yetehavvelu Yetehavvelu ila ne yapar yetehavvelu? Değişir, dönüşür. İla ma yushbihu benzeyene. Neye benzeyene? Gâbete eşvak. Yani dikenlik bir orman. Ormana benzeyen şeye dönüşür. Bir mücerredi sırf ne ile? Tesellumihi. Teslim olmasıyla. Neye? Emre, şu emre, hangi emre? Hudus silaha. Silah alın. Rakibul hirabe, süngü takın. Silah al, süngü tak emrine sadece teslim olmasıyla işte o dikenli ormana benzer bir hale dönüşür. Doğrudan veya o manevra meydanında o büyük ordu. Evet, bunun gibi. Tabi kema, bakın başta ne gibi manasına geldi. Ve her bir bayram gününde resmi geçit için formalarınızı takın, nişanlarınızı asınız emrine karşı ordugah seraser, baştan başa rengarenk çiçek açmış müzeyyen bir bahçeyi temsil ettiği misüllü. Misüllü yani bu da aynı gibi manasında. Peki ve kema yetehavvelul muaskeru bi rummetihi fi kulli idin ve ardın askeriyin ila ma yushbihu hadikaten cemileten zâte ezharin mülevvenetin bi mücerredi tesellumihi emre ihmilu şaratikum tekalledu evsimetekum. Evet, oldukça fazla kelime var değil mi burada? Bakalım kelimelere. Ve kema yetehavvelu, tıpkı dönüştüğü gibi. El muaskeru bi rummetihi. Muasker karargah demek. Rumme bütünüyle, yani bi cemi'ihi. Aynı manada. İdin ve ardın askeriyin. İdin bayram demek. Ardın askeriyin askeri arz, yani askeri geçit töreni. Hadikaten cemile, güzel bahçe. Zâte ezharin mülevvene, renkli çiçeklere sahip. İhmilu şaratikum. Burada şarat, bakın rozetler manasında. Rozetlerinizi, yani yukarıda nişan dedi. Burada rozet demiş. Rozetlerinizi ihmilu alın, takın. Tekalledu evsimetekum. Burada bakın ihmilu, tekalledu, bunlar eş anlamlı. Tekalledu takın, evsime. Vesim madalya demek, nişan demek. Nişanlarınızı, madalyalarınızı takının emrine imtisal ettiği gibi diyeceğiz. Peki Ve kema yetehavvelu, bakın dönüştüğü gibi el muaskeru karargah bir ümmetihi tamamıyla, bütünüyle, seraser yani baştan başa fi kulli idin her bayramda ve ardın askeriyin ve askeri geçit töreninde ila ma yushbihu benzeyerek neye? Hadikaten cemileten yani güzel bir bahçeye işte benzemeye dönüştüğü gibi, yani böyle bir bahçeye dönüştüğü gibi zate ezharin mülevvenetin renkli çiçekli bir mücerredi tesellümihi sırf teslim olmasıyla neye? Emre, şu emre ihmilu ne yapın? Takın şaratikum rozetlerinizi tekalledu, bu da aynı takmak demektir. Tekalledu evsimetekum. Burada formalar demiş rozet için. Evsime ise nişanlar, madalyalar manasında. Evet, bunları takın dediği gibi. Öyle de ruh-i zemin meydanında Sultan-ı Ezeli'nin nihayetsiz enva-ı cunudundan, yani ordularının çeşitlerinden melek ve cin ve ins ve hayvanlar gibi şuursuz nebatat taifesi dahi. Kezaliken nebatatu gayru zati şuuri velleti hiye nev'un min cunudin gayri mütenahiyetin lillahi subhanehu kema ennel melaikete vel cinne vel inse vel hayvane cunuduhu. Evet, sözlüğe bakalım yine. Kezalike aynı şekilde bunun gibi ennebatat bitkiler gayru zati şuur şuursuz, şuur sahibi olmayan nev'un min cunud bir tür asker ordu gayri mütenahiye sonsuz subhanehu o münezzehtir. El melaike vel cin vel ins vel hayvan dedik. Cunuduhu onun askerleri. Kezalike işte aynı öyle ennebatat bitkiler gayru zati şuur yani şuursuz bitkiler. Velleti hiye nev'un min cunudi ki o bitkiler ki nedir onlar? Min cunudi gayri mütenahiye lillahi subhane. Allahu Teala'nın sınırsız ordularından bir türdür, bir çeşittir. Kema ennel melaike melekler gibi vel cin cinler gibi insanlar gibi vel hayvan ve hayvanlar gibi cunuduhu yani orduları olan bunlardan orduları olan o hayvanlar gibi bitkiler de Allahu Teala'nın bir çeşit ordusudur. İşte bunlar diyor hıfzı hayat cihadında, hayatını koruma cihadında emri kun feyekun ile müdafaa için silahlarınızı ve cihazatınızı takınız. Emri ilahi aldıkları vakit.
Fehiye indema tetesellemu emre kun feyekun etnâe cihadiha li hifzil hayati ve tu'meru bil emril ilahi huzu eslihatekum ve atadekum li eclid difa. Sözlüğe bakıyorduk. Fehiye indema, işte o bitkiler ne zaman ki tetesellemu emre, emri teslim alır. Hangi emri? Kun feyekun. Ol der, oluverir. Esna'e cihadiha, cihadı esnasında hangi cihat? Li hifzil hayati, hayatı koruma cihadı. Ve tu'meru emredilir bil emril ilahi, ilahi emir ile. Nasıl? Hudu alın eslihatekum, silahlarınızı ve atadekum ve cephanenizi, bakın atade, cephanenizi alın. Li ecli difa, savunmak için, savunma uğruna. Evet, fehiye işte onlar indema tetesellemu aldıkları zaman emre kun feyekun emrini etna'e cihadiha li hifzil hayati, hayatı koruma cihadı esnasında ve tu'meru bil emril ilahi ve şu emirle emredildikleri zaman hudu eslihatekum, silahlarınızı alın ve atadekum cephaneliğinizi li eclit difa, savunma için. Böyle emredildiği zaman zemin baştan aşağıya bütün ondaki dikenli ağaçlar ve nebatlar süngücüklerini taktıkları zaman aynen süngülerini takmış muhteşem bir ordugaha benziyor. Evet, burada da çevirisi var. Bakın tuheyyi'u hazırlar, donatır. Bu heyye'e yuheyyi'u demek. El eşcar ağaçlar ve şüceyrat çalılar, küçük ağaçlar. El müşevveke dikenli. Burada rümeyhatiha küçük mızrakları. Fe yetehavvelu sathul ard, böylece yeryüzü dönüşür. El muaskere dahme büyük karargaha. El müdeccece bis silahil ebyad, bu da beyaz silahla, kesici aletlerle donatılmış beyaz silahla diyor. Evet, tuheyyi'ul eşcaru ve şüceyratul müşevveke, yani dikenli o çalılıklar, o ağaçlar hazırlanır. Rümeyhatiha, o dikenleriyle, mızraklarıyla. Fete yetehavvelu dönüşür satul ard yeryüzü ila ma yushbihul muasker ed-dahme, yani bir büyük karargaha benzer bir hale dönüşür. El müdeccec bis silahil ebyad, yani beyaz silahlarıyla silahlarını sivriltmiş, doğrultmuş büyük bir karargaha. Yani o bitkiler işte o dikenlerini gösterdikleri zaman sanki askerlerin silahlarını takınması gibi oluyorlar diyor.
Burada kalalım, devam edeceğiz. Uzun bir metin, haşiye uzun yani. Buluşmak dileğiyle inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.